Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 2023 yılı 3. çeyrek bilançosunu açıklayan Astor'u inceleyeceğiz. Öncelikle Astor'un güncel bilançosu üzerinden bir temel analizini yapacağız. Ardından grafikler üzerinden teknik analizini birlikte yorumlayacağız arkadaşlar. Analize başlamadan önce sizler için açıklama kısmında Midas yatırımın linkini bıraktım. Niye, neden, niçin bıraktım diye sorunuz olursa da ilgili linke tıklayıp indirip üye olduktan sonra hem Borsa İstanbul hem Amerikan borsalarına hem altın, petrol olsun bu gibi varlıklara tek bir noktadan çok düşük komisyon bedelleriyle yatırımlarınızı yönlendirebileceksiniz. Hepsi nerede? Hepsi Midas'ta. Midas nerede? Bu videonun açıklama kısmındaki linkinde. Haydi gelin başlayalım. Evet. Astor'a baktığımız vakit ne görüyoruz? Hisse açık, halka açıklık oranı %21 olarak devam ediyor. BIST 30 Yıldız Pazar'da işlem görmekte. Betası 0.88 olarak karşımızda olduğunu söyleyebiliriz. Yani Borsa İstanbul'a göre biraz daha yavaş hareket ediyor. Çıkarken de inerken de. Baktığımızda cari oran 1.5'muş, 2.24'e çıkmış. Başarılı. Güzel. Likit oran keza 1.11'den 1.95'e çıkmış. Başarılı. Nakit oran 17'lerden 67'lere çıkmış. Şirketin cebinde çok ciddi manada nakitlerde bir artış var. Temel anlamda başarılı bir süreç geçirdiğini başlangıçta bir görüyoruz. Devam edelim. Aktif karlılığa baktığımızda ise arkadaşlar yüzdesel bazda 23'ten 42'ye çıkmış. Pozitif. Brüt esas faaliyet kar marjına bakarsak 28'lerden 38'e çıkmış. Pozitif. Esas faaliyet kar marjı yükselen bir trendde 23'lerden 32'ye çıkmış. Pozitif. FAVÖK marjı keza 25'ten 33'e çıkmış. Pozitif. Gayet başarılı. Net kar marjına baktığımızda ise 23-24'lerden 34'e çıkmış. Pozitif. Öz sermaye karlılığı yüzdesel bazda 52'den 73'lere çıkmış. Temel anlamda ciddi manada pozitif arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Şöyle yorumlanabilir. Gördüğün rakamları söylüyorsun gibi falan yorumlanabilir. Ama bir trend var ve ciddi manada pozitif. Her ne kadar teknik tarafta sindirmeler olsa da bakacağız oraya da. Maliyet oranlarına baktığımızda 5'lerden 3.5'lara düşürmüş. Pozitif olduğunu tekrarlayabiliriz. Sektörüne göre ucuzluk pahalılık tarafını değerlendireceğiz. İnelim. PEG oranı 0.20 olarak karşımızda. Daha da düşmesini isteriz ama ciddi büyüme potansiyeli bulunduruyor mu? Çok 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 ciddi diyemem. Ama ciddi bir büyüme potansiyeli hala bulunduruyor. Baktığımız vakit ROIC oran 31'lerden 56'lara çıkmış. Şirket öz kaynaklarını daha iyi yönetiyor. Daha verimli kullanıyor.
ROCE oranı diyelim, Türkçe okuyalım. 0.71'den 0.56'lara doğru gerilemiş. Bunun gerilemesini çok istemem. Biraz daha artmasını isterim aslında. Temettü dağıtıyor şirket ama çok böyle yüksek bir temettü verimliliği yok. Şu an %1 bile yok temettü verimliliği. Umarız yüksek temettü verimlilikleri de olur. Neden olmasın? Devam edelim. İhracat oranına baktığımızda o yüzdesel bazda 18'miş, 33'lere çıkmış. Başarılı. Aktif devir hızı 1'miş, 1.30'a çıkmış. 1.5'lu seviyelerde dengeye gelmesini bekleriz. Başarılı mıdır? Evet, başarılıdır. Stok devir hızı 4.65'ten 5.5'a çıkmış. Stoklarını da daha hızlı eritiyor. Daha hızlı para kazanıyor şirket. Bunun da pozitif olduğunu söyleyebiliriz. Ne kadar stok tutuyormuş? Geçen yıl 1.1 milyarlık stok varken bu yıl 1.3 milyarlık elinde stok tuttuğunu söyleyebiliriz. Baktığımız vakit arkadaşlar satışları her çeyrek net satışlar düzenli bir şekilde artıyor. Esas faaliyet karı da bunun daha da üstünde artışlarla geliyor. Çünkü kar marjlarında da artışlar var. Gayet pozitif. Amortismanların satışları maliyetine oranı 1.68'miş, 1.32'ye düşmüş. Bunun zaten düşmesini isteriz. Gayet pozitif. Yabancı para pozisyonlarına baktığımızda yabancı para varlıkları yükümlülüklerinin çok çok üstünde. Yani dövizdeki bir artış Astor'u pozitif etkiler. Yabancı para pozisyonu artıda. Şöyle bir Astor'un yatırımlarına bakalım. %75 yatırımlarında bir artış söz konusu mu? Evet, söz konusu. Şurada göreceğiniz üzere. Bunun da pozitif olduğunu, önümüzdeki süreçte hala Astor'un gündemde olacağını ve bunu konuşacağımızı söyleyebiliriz. Toplam borçlar varlıklar tarafına bakarsak borç kaynak oranı %55'miş, %37'ye düşmüş. Şirket yani büyümeyi sağlarken, karlılığı artırırken borçluluğunu da aşağı yönlü düşürmüş. Ciddi manada pozitif ayrışmış. Bulunduğu sektörün fiyat kazanç oranına bakarsak arkadaşlar sektör 8.97, 9'muş FK'sı. Astor'un 32. Bulunduğu sektörün üstünde bir FK'sı var. Keza piyasa değeri, defter değeri de aynı şekilde. FD FAVÖK de aynı şekilde. Yani şirketin bu noktada bedelsiz vermesi, karlılığını daha çok artırması hedeflenebilir. Onu söyleyelim. Bulunduğu sektörün üstünde konumlanıyor. Fakat büyüme potansiyeli bulundurduğu için şu an buralar ciddi bir baskı oluşturmuyor. Baktığımızda Piotrowski F skor 8. Yani en yüksek skor zaten 9. 8-9 çok iyi demek oluyor. Şu an çok iyi seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Gelin bir de sizlerle birlikte FinTables tarafından inceleyelim.
Baktığımız vakit arkadaşlar aslında başarı şurada. Satışları %92 artıyorken esas faaliyet karı %139 artmış. Net dönem karı %170'e de artmış. Başarılı. PEG oranı keza aynı şekilde burada da 0.18 olarak görünüyor. Bir sıkıntı değil. Hala ciddi büyüme potansiyeli sunduğu tarafta olduğunu söyleyebiliriz. Karnesine bakarsak karlılık 6'da 3 gelmiş. Büyüme 6'da 6, borçluluk 6'da 6 gelmiş. Başarılı 5 üzerinden 4'lük bir karne var. ASTOR en fazla nerelerde birikmiş diye baktığımızda şurada Deniz Yatırım elindeki lot sayısı bir ara belli bir noktada artsa da şu anda kaçtaymış bakalım, 11'lerde. Deniz Yatırım elinde 11 milyon olarak görünüyor lot sayısı. Garanti Yatırım'da keza aynı şekilde ama burada Deniz Yatırım son zamanlarda 6 Ekim'de vesaire çok ciddi satışta bulunmuş ASTOR tarafında. Hangi fonlarda bulunuyormuş? Baktığımızda arkadaşlar dikkatimi çeken büyük fonlar var mı? Yani böyle çok dikkatimi çeken şu anda kurumsal tarafta fon pozisyonlarında böyle kayda değer büyüklükte bir pozisyonlar görünmüyor arkadaşlar. Burası da fon yöneticilerin Astor'la alakalı biraz daha beklentilerini yorumlamamıza yardımcı oluyor. Nasıl bir bilanço açıklamış dersek, yani güzel, süper yakın, süper bilanço tarzında bir bilanço açıklamış. Öncelikle onu söyleyelim. Tabii ki burada şunu unutmamak lazım. Fiyatlamalarda bu enerjiye gelecek anormal yatırımlar şirketlerde de anormal şişmelere sebep olmuş mudur? Evet, olmuştur. Bu kayda değer bir durumdur. Astor'un önümüzdeki süreçte de böyle güçlü, güzel, süpere yakın, süper gibi bilançolar açıklayacağını, yani şu anki trendi bize bunları söylüyor. Haydi gelin bir de teknik tarafına bakalım. Evet, Astor'un teknik tarafına baktığımızda ne görüyoruz? 125'in üstünde tutunamıyor kağıt. Uzun zamandır. Özellikle 125'in üstünde tutunmak istedi mi 130'ların üstüne çıkıyor. Onun üstüne tutamıyor. Yani 125 ve 130'ları direnç olarak cebe koymak lazım. Tutunduğu zaman da 140 ve 154 olarak iki tane direnci söz konusu. Şu anda baktığımda ne görüyorum? Aşağıdaki destek, en önemli destekler 120 seviyeleri, ardından 112, 110 gibi seviyeler ciddi manada destek olduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir formasyon durumu var mı? Şurada bir yükselen kama ama tabii ki bu %100 olacak diye bir durum değil. Çok iddialı ve ciddi. Şu an onu söylememize çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Şöyle baktığımızda adil değerleme tarafında ekstra bir durum şu an için görünmüyor. Uyumsuzluk tarafında da ekstra durumumuz görünmüyor. Trend anlamında bakarsak ciddi bir yükseliş trendi sonrası bir düzeltme geldi. Şu an orada yatay bantta konsolide olduğunu söyleyebiliriz. Bu yatay bant nedir dersek alt tarafı 110, üst tarafı ise 133-135 seviyeleri olan 110-135 bandında hareket ettiğini söylersek yanlış olmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. İlgili destek ve dirençlerini sizlere ilettik. Önümüzdeki dönemde Astor'un yine albenisi olacağını, olabileceğini, bunun da devam edebileceğini sizlere iletmiştik zaten dostlar.
Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.